Aşağılatıcı bir sıfat kullanacaksın. Ama garip bir şey söyleyeceğim size. Söylediğiniz sözün doğru olması suç teşekkül etmesine mani değildir. Vesikalı umumhanede çalışıyor. İki şahit önünde ona orospu de, 6 ay hapis cezası yersin. Bu da asgarisidir. 3 seneye kadar. Git mahkemeye de ki ya ben yalan demedim, iftira etmedim. Bu kadın vesikalı orospu. Şey ifade etmez. Sicilli hırsız, sabıkalı, 10 defa yakalanmış. İki şahit önünde desin ki bu bana hırsız diye bağırdı, mahkum olursun. Hakim evet sicili geldi, bu 10 defa hırsızlık yapmış. Sen de hırsıza hırsız demekle mazursun demez. Çünkü kanun aşağılatıcı bir sıfat kullanmayı zikretmiş. O sıfatın doğru olup olmamasından kat'an nazar, mücerret aşağılatıcı bir sıfat olmasını suçun teşekkülü için kafi görmüştür. Bizim hukukumuzun garip bir hususiyeti de budur. Yanılırsınız, sabıkalı bir hırsıza hırsız dersiniz. İki şahitle sizi şikayet etse hakaret olur. O amme hizmeti gören biri ise davasından vazgeçse bile, mesela memursa, mesela avukatsa, mesela doktorsa, o amme hizmeti görmesinden dolayı amme hukukuna giren bir suçtur. Müşteki vazgeçse de savcı onu devam ettirir. Tehlikeye bak. Bir memur rüşvet aldı. Hırsızlık yaptı, ona hırsız dedin, iki şahitle seni şikayet etsin. Bu suç sabit olan adam yüzünden sen 6 aydan 3 seneye kadar hapis cezası görürsün. Türkiye'nin laik hukukunda durum budur.